Hı hı.
Hı hı, tamam. Daha önce kullanılmış bir etkinliğin üzerinden aslında çok karmaşık olması bizim işimize yarıyor. Karmaşıklığın içerisinde kendi yönünü bulmayı öğrenmek zorunda. Güneşin kenarlarını çiziyoruz. Değil mi?
Evet.
Haydi devam edelim. Aferin benim oğluma. Kitabını tutuyor ve tam çizginin üzerinden kalemle harika bir şekilde çiziyor. Benim oğlum çizgilerin üzerinden gitmeyi öğrendi. Evet. Şahane bir güneşimiz olacak şimdi. Devam edelim mi? Evet. Asimetrik yön olduğu için bu çizimlerin aslında kolay değildir. Evet, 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 evet. Bravo. Aferin benim oğluma. Hı hı. Dikkat et, bekle, bekle. Elini çek lütfen. Bak, gördün mü? Seni kandırmaya çalışıyorlar. Dikkatli ol. Bu kalem, tamam, yaramazlık yapabilir. Haberin olsun.
Hı.
Özellikle kalın kalem kullanıyoruz. Kalından inceye geçerken de bunları, aparatları kullanabilirsiniz. Daha başka bir sürü çeşit var tabii ki, aparat çeşidi, ama ben, ben bunları kullanıyorum. Bravo oğlum. Çizgilerin üzerinden dikkatlice gidiyor benim oğlum. Eliyle de kitabını tutuyor. Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Çizgilerin üzerinden. Seni kandırabilirler. Seni kandırabilirler. Dikkat et. Dikkatli misin?
Evet.
Evet, görüyorum. Çok dikkatlisin. Bravo, bravo, bravo. Güneş ne kadar güzel ışıkların oldu bir bilsen. Benim oğlum en güzel ışıkları sana çiziyor. Bravo, yavaş. Yavaş, hızlı değil. Yavaş. Yavaş ve dikkatli. Bravo. Sadece çizgilerin üzerinden gidiyoruz. Aferin benim oğluma ya. Benim oğlum çok çalışkan. Evet, evet, evet. Bitirmek üzereyiz. Bravo benim oğluma. Buraya bak. Buraya bak. Kalemi dik tutarsan daha güzel çizersin. Hadi bir göreyim tekrar. Gördün mü? Kalemi dik tut dedim. Kalemi dik tuttun ve çizdin. Süper oldu. Ne kadar şirin bir güneşmiş bu ya. Şimdi daha yakışıklı oldu. Tıpkı sen. Kapat bakalım kapağını kalemin.
Hı
Çıt. Hadi bakalım. Çıt. Evet. Çıt sesi geldi mi?
hı.
Tamam. Çocuklar kalemleri hep yarı açık bırakıyorlar. Ses geldiği zaman bırakabilirsin diyorum. Güneşle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı bizi dinleyenlere? Hı?
Bye bye.
Bay bay mı? Güneş bak ne kadar güzel bize doğru bakıyor.
Bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı. Evet.
<laughs> Peki, sence bu güneş kimleri ısıtıyor? Beş tane söyle bakalım. Kim ısıtıyor olabilir?
İnsanları,
İnsanları ısıtıyor olabilir.
ay, ım, ağaçları,
Ağaçları ısıtıyor olabilir.
hayvanları,
Hayvanları ısıtıyor olabilir. Evet.
çöp kafasını.
Çöp kovasını mı ısıtıyor?
Evet.
Sizin çöp kovasını,
Dondurmayı.
çöp kovasını kabul ettim. Dondurmayı da mı ısıtıyor sence?
O değildi. Arabayı da ısıtıyor.
Arabayı da ısıtıyor değil mi?
Ama çok sıcak.
Oo. Harik, evet, bizim burada çok sıcak oluyor yazın, haklısın. Harika şeyler söyledin. Çok teşekkür ederim. Çak. Ops. Hoşça